Merhaba, hoş geldiniz. Evet, burada video çekmeyeli bayağı zaman olmuştu. En son işte yurt videoları çektiğim zaman bile çekmiş olabilirim. Zaten odamda, Bursa'daki odamda video çekmiyordum. Ee, işte birkaç video çektim. Onları da diğer tarafta çektim. Yatağın diğer tarafında. Burayı özlemişim. Şimdi ne videosu zaten başlıkta görüyorsunuz. Ben e, ihtiyaç ihtiyaç kategorisinde olan birkaç tane almam gereken şey vardı. Dolayısıyla kargo ile eve sipariş verdim. Hazır almışken yanına bir iki ürün daha eklemiş oldum sadece. Bunları toparlayıp size bir kargo videosu göstereyim dedim. Gratis kutumuz var. E, farmasi kutumuz var. Bir de Henkel'in vermiş olduğu Schwarzkopf ürünlerinin içinde olduğu bir kutu var. Şimdi gratisle başlayacağım çünkü ben bunları kendi kutularından çıkarıp dezenfekte edip falan e, ayrı bir kutuya aldım. Nasıl dezenfekte ettiğimi kargolarımda isterseniz onunla ilgili de e, yani video çekmem ama Instagram'da biraz bahsederim diye düşünüyorum. Şu fiyat şeylerini de yanıma alayım da. Bu fiyat şeyini yanıma almam hiçbir işe yaramıyor her seferinde. Çünkü faturalarda K D V hariç fiyatını gösteriyor. Zaten yüzde on sekiz K D V veriyoruz yani. Üzücü. Neyse şöyle yaparız. Fiyatları ekranın bir köşesine etiketleriz, ekleriz, bir şeyler yaparız artık diye düşünüyorum. Belki aşağıya link de bırakırım ama ben kimim ki benim <laughs> aldığım şeyleri alın diye link bırakacağım. O yüzden çok düşünmüyorum. Evet, başlıyorum. Şimdi öncelikle Gratis'ten başlayayım. Gratis'te hem kendime hem anneme hem de Görkem'e e, sipariş verdiğimiz büyük bir sipariş oldu. Onlarınkini çıkardım karışıklık olmasın diye sadece kendi aldıklarımdan bahsedeceğim. Aa, şu da Görkem'in. Görkem'in tıraş köpüğü kalmış. <laughs> Onu da kenara ayırayım. Zaten kısa sürecek. Öncelikle e, yine bir ihtiyaç kategorisine giren jilet başlıklarından aldım. Bunlar neden her yerde bu kadar pahalı? Bu Venüs'ün başlıkları normal jiletin kendisinden çok daha pahalı ki onun da yanında iki başlığı oluyor yani. yetmiş iki lira mı yetmiş üç lira mı öyle bir fiyatı var normalde. İşte ben de indirimden elli civarı bir şeye aldım. Şu anda da indirim devam ediyordur muhtemelen. Benim kargom çok geç geldi ama ettiğini düşünüyorum. Watsons'ta daha ucuzdu, onun indirimini kaçırdım maalesef. Ha, şundan bahsedeyim ya. E, gratis reklamını yapıyor bunun sitesinde bol bol. Antibakteriyel şey, ıslak mendil. Ama içerisinde alkol yok. Ben gratisten sonra gelen kargolarda bu mendili de kullandım. Ama üzerine e, limon kolonyası, limon, şurada limon <laughs> gördüm de dikkatim dağıldı. Kolonya e, dökerek kullandım biraz daha alkol oranı olsun diye. Kokusu aslında böyle Limonlu jelibon gibi kokuyor hafif. Ama hani böyle ekşi olur ya, şuralarım kamaştı şu anda. O tarz bir kokusu var. E, bilmiyorum işe yarıyor mu? Valla ben kullanıyorum. Evet. Yalan yok. E, diş macunu aldım. Normalde Colgate kullanıyorum ama bunu denemek için bunu aldım. Genelde beyazlatıcı etkili diş macunları kullanıyorum. Diş etlerim çok hassaslaşmıştı. O yüzden Sensodyne kullanıyordum. Şimdi biraz daha iyiler. O yüzden normal beyazlatıcı etkili macunlara dönebilirim. Şunu bir deneyeceğim. Evet, L'Oreal'in denemediğim tek kil maskesi olan şu renk eşitleyici, cilt tonunu eşitleyen maske var ya, onu aldım. Ve kimsede de yoktu arkadaşlarımdan, yani hiç kendinin kokusunu falan bilmiyorum. Açabiliriz artık galiba. Baharatlı gibi kokuyor. Bakın yüzümüze sürünce nasıl kokacak. Ay bunu hemen deneyeceğim, çok merak ediyorum. Burada aldığım ürünleri deneriz. Farmasiden de bir sürü şey aldım. Bir bakım günü videosu çekeriz bence ya. Çekmez miyiz? Ha? Çekeriz çekeriz. Geri koyayım kutusuna. Çok düzenli bir insan olduğum için. Ve benim Watsons, ay Watsons dedim. İnşallah videoda başka yerde Watsons dememişimdir. Çünkü gratis alışverişini anlatıyorum. Ee, gratis alışverişinde en çok merak ettiğim parça göstereyim. Bakayım onu netleyecek mi? Herhalde netledi. Ben şu an netledi gibi görüyorum ama yanlış okumuyorsam La Cure Beauty, La Cure Beauty gibi bir şey de olabilir. Bu arada Fransızca bu videoyu yükledim de yüklemiş olur muyum bilmiyorum ama bir iç dökme videosu çektim. E, spontane. Orada Fransızcaya tekrar başladığımı yazmıştım ama henüz hala çok başında olduğum için e, konuşamıyorum yani. Telaffuzlarım da doğru değil. Bu bir nemlendirici serum. Vallahi netliyor bence ya. Ay netlemiyorsa da kusura bakmayın, artık çok net göremiyorum. Ben miyopum. Bunu aşırı derecede merak ediyorum. Bugün duştan çıkınca hemen uygularım. Oo. Şey gibi, badem sütü gibi yapısı. Aa çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor dedim, krem kokuyor. Yani ee, Nivea'nın yoğun kremleri vardır ya, bu çok yoğun ya. Çok yoğun bir serum. Ve şu şekilde alıp. Yani şu, şu olay çok başarılı değil sanırım üründe ama. Aa bunu çok merak ediyorum ya. Bu arada ben az önce size tersini mi gösterdim? Tersini göstermişim. Düzünü göstereyim o zaman. Ayıp olmasın. Valla beni netliyormuş gibi geliyor hala ama bakacağız.
Bunu çok merak ediyorum. Peki elli kere söyledi bunu merak ediyorum diye içtim zaten. Bir de gratis e, kendi markası olan ürünleri aldığınızda şu e, kirpik takma aparatını gönderiyor hediye olarak. Yani ben zaten ki bu arada kirpik takmak, ben yani ben takma kirpik çok seviyorum. Ama şöyle bir sorun var. E, beceremiyorum takmayı. O yüzden çok çok nadir takıyorum. Aslında taksam belki elim alışacak ama aparatla da takmadım hiç. Hmm. Yani çok kaliteli bir şey değil tabii ki ama olabilir. Kaş cım, şey, kirpik cımbızı diyebiliriz herhalde. Kaş cımbızı. <laughs> Evet, geçiyorum farmasi kısmına. Burada neler aldım neler. Bakayım burada belki fiyatlarını söyleyebilirim. Gerçi bunların fiyatlarını e, farmasi şey evet farmasinin fiyatlarını direkt söylemem çok doğru olmayacak. Çünkü e, gerçi burada da K D V fiyatları yazıyor. Bunları da ekrana yazarım. Ama bu ekranda yazan fiyatlar da üye fiyatları. Yani katalog fiyatları değil. Ben normalde katalog markaları işte Avon, Oriflame falan bunları çok sevmiyorum. Ama farmasiyi seviyorum. O da şöyle oldu. Bir arkadaşım, satan bir arkadaş, arkadaşım değil eski bir arkadaş. Ee, ama telefonu çalıyor. Tahminimce bir açı değişimi oldu. Ben git gel onu al koy falan yaparken. Neyse kargodan <laughs> aradılar yine. Ee, devam ediyorum. En son ne diyordum ya? Ha, eski bir arkadaşa e, sinir olup kendim üye olmuştum. Oradan benim bir şey almaya zorladı. Aldım ve ürünümle ilgili kendisinden doğan çok sıkıntı oldu. Ben de sinir oldum. Kendim üye oldum. Daha sonra kullanmaya başlayınca çok da sevdim. Annem de temizlik ürünlerini kullanıyor. Ee, o yüzden devam ediyorum yani. Ee, ama üye fiyatını almak isterseniz aşağıya alabileceğiniz sayfayı bırakacağım. Oradan alabilirsiniz de üye de olabilirsiniz. yüzde yüz kefilim yani bu konuda. Hiçbir sıkıntı yok. Ay neyle başlasam ya? Şu büyükle başlayayım. Yüzey temizleme mendili. Şimdi bu ne? Aslında bildiğiniz ıslak mendil mantığı ki ıslak mendil mantığı da değil. Ama e, yüzey temizleyici ıslak mendil. Ben bunu şöyle düşünmüştüm. Bu okulda, yani ben bunu sipariş ederken, farmasiyi çok daha önceden sipariş ettim. Ben bunu sipariş ederken e, okulların bu kadar uzun tatil olacağı, eğitime ara verileceği, işte bahar döneminde hiç gidilmeyeceği belli değildi. Ben de Ankara'ya gittikten sonra işte masamı, dolabımı bunlarla temizlerim diye aldım. Hala da aynı fikirdeyim. Yine dönünce alabilirim. Özellikle yurtta kalanlara bu tarz yüzey temizleyici ıslak mendilleri çok öneriyorum.
Ee, bu tercih döneminde de yine bir video gelir. Orada da anlatırım. Ee, iki tane kokulusu var. Biri limon kokulusu, biri okyanus esintisi kokulusu. Ee, bu ıslak mendilleri beğeniyorum. Ee, şey bırakmıyor. Böyle silince hani ıslak mendille sildiğinizde bir leke çiz, silme izi kalır ya, o kalmıyor. Memnunum gayet bundan. O yüzden tekrar aldım. Yani annem memnundu. Ben de baktım, denedim. Memnun oldum. Bir de babaanneme. Şimdi burada farmaside çeşitli kampanyalar oluyor. İşte ilk sipariş verdiğin zaman ay yüz seksen T L ve puan üzerine, T L puan üzerini geçerseniz e, maskarayla şu sabundan, şu e, ginsengli sarımsaklı sabundan gönderiyordu. Ben tabii ki bunu kullanmadım çünkü zaten kullandığım bir sürü ürün var. O yüzden bunu babaanneme vermiştim saçları. Zaten çok seyrek ve çok döküldüğü için. Babaannem bunu çok beğenmiş. Bir şey modundaydı alırken. Ya ben ne yapacağım, onu kullanmam, boş ver, verme bana, sen kullan falan. Üzerimde çok boşluk mu var? Çok mu boşluk var? <laughs> Video gözüm takılıyor. Neyse bu videoyu durun. Sapasağlam bitireceğiz. Ee, ona verdim. Çok beğendi. Dedi ki bana bir tane daha söyler misin? Hatta iki tane söyledi. Ben iki tane girmem gereken şeyler hep bir tane girmişim yanlışlıkla. O yüzden e, maalesef e, şey yapamıyoruz onu. Tek geldi. Sarımsak özlü ve ginsengli bir e, şey. Sabun. Tabii ki kokusunda hiçbir şekilde sarımsak yok. Bunu belirtmem gerek var mı bilmiyorum ama ya bildiğiniz şampuanı da var. İşte bakım maskesi de var onun ama onları kullanmadım. O konuda bir şey diyemeyeceğim. Bir adet e, makyaj sabitleyici sprey aldım. Orada çok uzakta kalmışsınız siz ya. Yani şey oluyor böyle. Uzatmak zorunda çok kalıyorum. Ama Görkem şey e, değişik koktuğunu iddia etti ama bilmiyorum. Bunu deneyeceğim makyaj. Hatta sıkalım ya. Şurada aynadan. Ay. Birazcık. Oh, nefesimi tuttum da sıkarken. Bilmiyorum. Işıltı katacak mı edecek mi? Ya şurada da kocaman bir sivilcem çıktı. Beni sinir etti. Şunu da annem kirpik kıvırıcı istiyordu. Onun için kirpik kıvırıcı aldım. Bakayım güzel mi? Güzelse kendimize de alırız. Aa, tutma yerleri çok güzel. Kaliteli yani ve aa, bir şey diyeyim mi? Bayağı beğendim bunu. Etkisinin de sağlam olacağını düşünüyorum. Bunu da deneyince söylerim. Nereye attım poşetini? Bayağı beğendim. Başarılı gözüküyor. Evet. Geliyorum intim yıkama jeline. Ee, böyle şeyleri sağlıklı bulanlar da sağlıksız bulanlar da var. Ee, ben çok uzun süreli ve düzenli kullanımı sağlıklı bulmuyorum açıkçası. Ama İşte yani arada da kullanıyorum. İçinde işte paraben, sülfat, S L S falan fiş mekan içermiyormuş. İşte pH dengeleyici falan fiş mekan. Bakalım, bilmiyorum. Hiç farmasinin böyle bir ürünü kullanmamıştım. Geliyorum buna. Bu ne biliyor musunuz? Durun. Ha. Üzerinde yazıyor aslında. Bir e, dudak dolgunlaştırıcı. Ben Instagram'dan takip edenler varsa biliyorlardır ki, takip etmiyorsalar da şuraya Instagram adresini yazıyorum. Takip edin. E, biliyorlardır ki son zamanlarda işte burnumdan sonra dudağımı da mı doldurtsam falan diye bir e, tribe girdim. Çünkü dolgun dudağı gerçekten çok seviyorum. Hem erkeklere hem kadınlara çok yaklaş, yakıştırıyorum. A fırçası çok hoş. Eğimli bir fırça. Ama ben bunu şimdi size göstermeye ve netlemeye kalksam muhtemelen göster... Ay netlemeyecek ama ben bir şansımı deneyeyim. Şöyle eğimli güzel bir fırçası var. Tabii ki nane kokuyor yani mentolle dolgunlaştıracak Blistex mantığı artık. Bilmiyorum. Bunu deneyeceğim. Yani çok ümitli miyim? Hayır değilim. Çünkü bu tarz e, ürünlerin genelinden çok ümitli değilim. Ya da verdiği dolgunun sonuçta geçici bir süresi var. E, o yüzden bunu bir deneyip bir şey merak ettim. Onu arıyorum. Deneyip sizinle şey yaparım. Paylaşırım. Aynı zamanda nemlendirici olarak da kullanılabilir. Yani şöyle hem dudak nemlendiricisi hem dudak bazı hem de dudak dolgunlaştırıcı olarak geçiyor. Şimdi bu kadar çok e, şey vermesi de ne denir ona ya? Bu kadar çok vaat vermesi de çok mantıklı mı bilmiyorum açıkçası. Vallahi bakacağız, göreceğiz. En çok merak ettiğime geçiyor. En çok merak ettiklerimden biri diyeyim. En çok merak ettiğim demeyeyim de kil maskesi. E, bu kil şey özür dilerim. Gül suyu serisi var bunların bir tane. Güllü kil maskesi bu da. O kadar çok övülüyor ki e, almayı düşündüm. Sonra şu kil maskesi indirime giriyordu yaptığım alışveriş sonucunda. Ama onu çok merak ettiğim için ben e, bundan yana kullandım şeyimi. E, şansıma ay. Ay açması. Evet, bayağı sıkı bir paketing. Tabii ki gül kokuyor. Gül suyunun kokusunu sevmiyorsanız ben ama bir şey değil mi? Gül suyu gibi değil de direkt taze gülü kokluyormuşsunuz gibi. Aa, kokusu çok güzel. Yapısı da krem gibi birazcık. Koyu bir maskeye benziyor.
Bunu hemen deneriz sizinle. Zaten duşa gireceğim. Duştan çıktığımız zaman bu maskeyi yaparız. Bu serumu kullanırız. Artık bakalım bir şeyler yaparız. Burnum çok kaşındı. Geliyorum şu siyah maske. Ben siyah soyulabilen maskeleri çok sevmiyorum. Çoğumuz gibi. Ama e, şu küçük boyu da vardı. O yüzden şu küçük boyunu alayım. Bir deneyeyim dedim. Bu seriden herhangi bir ürün alana da meğersem zaten küçük boy bu maske hediyeymiş. E, dikkat etmemişim. O yüzden iki tane şöyle küçük boy maskemiz oldu. Birini anneme veririm belki ya da beğenirsem kullanımını, yüz kıllarımı çok yolmaz, işte yüzümü çok yıpratmaz ve kurutmazsa e, anneme vermem. <laughs> Kullanmaya devam ederim. E, soyulabilen maskeler benim cildimi genelde inanılmaz kurutuyor ki benim karma bir cildim var. Ona rağmen yağlanmaya çok müsait bir cildim var. Ona rağmen çok kurutuyor. Ve son ürünüm de şu el temizleme jeli. Aa, çok büyük. Elime sığdıramadım. Şunu bir hatta kullanalım mı ya? O kadar ürüne... Aa, burnum kaşınıyor. O kadar ürüne değdik. Kullanalım. Ve bir dezenfektanım vardı zaten ama yani almışken ay bir tane de farmasiden alayım dedim. Bu sıralar bol bol kullanıyoruz zaten. Ee, çoğu el dezenfektan, yani şöyle sıvı olup elinize sürdüğünüzde jel kıvamına dönen dezenfektanlardan nefret ediyorum. Ee, jel olup sürdüğünüzde sıvıya geçenleri seviyorum ve yapış yapış kalmasını istemiyorum. Evet, yapış yapış kalmadı. Babamın eczaneden aldığı çok yapış yapış kalıyor. Onu hiç beğenmedim. Ya belki öyle olması gerekiyordur bilmiyorum ama ay, neyse, bunun içinde de alkol falan var yani. Normal bildiğiniz dezenfektan. Normalde farmasi içerikleri e, temiz içerikleri olduğu için, yani nispeten şeye göre, piyasaya göre temiz içerikleri olduğu için alkol barındırmıyor çoğu ürünün içinde ama tabii ki dezenfektanı da var. Geliyorum son e, bu Schwarzkopf ürünleri dediğimi ya da Schwarzkopf. Schwarzkopf. Tam telaffuzunu yüzde yüz emin değilim. Ama ikisinden biri, ona eminim. Ürünleri. Şimdi benim eniştem e, Henkel'de çalışıyor. Ve Henkel işte bu Schwarzkopf ürünleri olsun. E, sanırım Essence ürünleri olabilir. Ya bu tarz ürünlerin üretildiği bir şirket. Aslında bu işte Vestel'in, Arçelik'in makinelerinin boyasını da üretiyor. Yani çok kapsamlı bir şirket. Biliyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur. Ben söyleyeyim. Onların şöyle e, müşterileri için e, kutuları oluyor. P R kutusu mu dersiniz, eşantiyon kutusu mu dersiniz, artık ne dersiniz? Genelde yeni çıkardıkları ürünler oluyor içinde. Ama bu kutu çok önceden beri bizde. Yani ben daha Ankara'dayken gelmiş bu kutu. O yüzden e, şey bilmiyorum. Erkek için olan ürünlerin olduğu var, kadın için olan ürünlerin olduğu var, karışık olan var. E, yani biz öyle Kullanıyoruz. Şimdi bir tane kocaman bir e, şampuan var. Bu, ar- bu arada şu anda kullandığım şampuan da Schwarzkopf'un şampuanı. Aş şey. Şimdi siz beni nasıl izliyorsunuz? Şuradan <laughs> şeyi görebilirsiniz. Ee, izlemediyseniz o şampuanı aldığım vlogu izleyebilirsiniz. Evet, bu şampuan aşırı işlem görmüş saçlar içinmiş. Yani benim saçlarım çok aşırı iş, işlem görmedi ama açıcı var saçımda, açıcı kullanıldı. Çünkü hatırlarsanız belki çok koyu bir saç renginden adım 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 turuncuya dönmüştüm. Ee, şu anda kuaförler kapalı olduğu için nasıl dibim gelin, geldiğini görüyorsunuz. Uzadığını ve yıprandığını görüyorsunuz. Ben tam Bursa'ya dönüp saçlarımı yaptıracakken e, eğitime ara verildi. Kuaförler kapatıldı. Gidemedim. Mutsuzum. Ama güzel kokuyor. Çoğu ürünün kokusunu sevmiyorum da ben. Bu bayağı güzel kokuyor. Keratin Serum, e, Intense Therapy yeniden canlandırıcı şampuanını deneyelim bakalım. Kremsiz şampuan olması da güzel. Çünkü ben ayrıca bakım maskesi ya da kremi kullandığım için şampuanı da kremli kullanırsam saçım inanılmaz derecede yağlanıyor. Yani önüne asla alamıyorum. Bu neymiş? Saç kremini koymuşlar yanına. Ultimate Repair. Bu da keratin serumlu. üç kat keratin diyor. Ekstra hasar, onarımı, güç ve parlaklık, kolay tarama, çok yıpranmış ve kuru saçlar için olanı imiş. Ve son olarak da şu saç açma, saç sıvı, sıvı saç kremlerinden e, Gliss'in şu kremi. Bundan bir tane e, kırmızısını bitirdik biz. Annem o kadar memnun kaldı ve sevdi ki annemin saçları çünkü sarı ve e, duştan çıktığında inanılmaz sert oluyor ve açılmıyor. E, sonra git bu çıkmış işte içerisinden falan fişmekan yani. Zarar görmüş, uzun saçlar içinmiş. E, bununla taradım az önce saçımı. Kokusunu aşırı aşırı sevdim söyleyemem. Yine saç e, taramak için aldığım şeylerden birini şu yukarıdaki vloglardan birini de izleyebilirsiniz. Hangisinde olduğunu valla hatırlamıyorum. Evet, aldığımız ürünler bu kadar. Yani benim en azından kendime aldığım ürünler bu kadar. Ee, bir şey daha diyecektim. Ha, kitap siparişi verdim. İşte e, Trendyol'dan kahvemiz bitti. Kah- kapsül kahvemiz bitti. Onların siparişini verdim ama onlarla ilgili ayrı bir video çekmeyeceğim. Bu video için de onları beklemeye gerek olmadığını düşündüm. Zaten B K M siparişini e, okuduğum kitaplar olarak görebileceksiniz diye düşünüyorum. Bu arada abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Ee, ilk defa geldiniz, benim bu videoyla ilk defa tanıdınız ve e, şu anda boş yapmamı dinliyorsanız öncelikle herkese vaktini ayırdığı için çok teşekkür ederim ama e, yeni gelenler de kalıcı olmaya umarım devam ederler. Umarım abone olurlar. E, Kendi arkadaşlarım videolarımda işte birinci beğeni, beşinci beğeni, onuncu beğeni üzerine iddiaya girdiler ve bununla ilgili yarışıyorlar. Ee, onun için size de bir ipucu olsun. Ee, şuradaki zil butonuna basarsanız video attığımda ilk size bildirim gider. Ya da Instagram'dan takip ederseniz e, orada direkt olarak paylaşıyorum zaten. Oradan da ilk olarak siz görürsünüz ve o like yarışını kazanabilirsiniz canım arkadaşlarım. <laughs> Aa bir dakika, bitmemiş. Bir tane daha ürün. Şunu yuvarlanmış görmedim. Saç spreyi varmış yine Taft'ın. Ee, ama ben saç spreyi artık kullanmayı bıraktım. Böyle düğüne, özel bir güne, bir davete, bir şeye gitmeyeceksem eğer kullanmıyorum. Gideceksem de e, bu ince ayırma tarağı, hatta saç ayırdığınız taraklar var ya, ne deniyor bilmiyorum. Çok ince dişli taraklar. Onun fırçasına sıkıp o fırçayla toparlıyorum. Saçımı hiçbir zaman e, tamamen sıkmıyorum. Bu da beş aşamalıymış. Üçüncüsü olan ekstra güçlüsüymüş. Yeşil olanı. Kolajen güçlendirilmiş teknoloji. Evet, video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.